Size yargı tacizini başlatırız, nefes aldırtmayız. 9 Ekim günü bir siyasetçi, bir siyasi, kimdir siyasi? Erdoğan'ın deyimiyle. Eskiden bakanlar siyasiydi, yardımcıları teknikti, müsteşarlar. Şimdi bakanlar teknik, bakan yardımcıları siyasi diyordu. Adalet Bakan Yardımcısını İstanbul'a Cumhuriyet Başsavcısı yaptı. O günden beri 30 Ekim günü o gün bambaşka bilgiler servis edildi. İddianamede hiçbir tanesi yok. Ahmet Özer'imiz, Esenyurt Belediye Başkanımız FETÖ taktikleriyle alındı. Aylarca iddianame bekledi. Şubat'ta iddianame çıktı. Mahkemeyi Mayıs'ın sonuna verdiler. Niyetleri mahkemeyi yapana kadar, çünkü birinci mahkemede salınacak zaten. Hiçbir şey yok iddianamede. O ilk günlerde söylediklerini. 12 yıl önce annesi ölen bir hemşerisine taziye telefonu açmış Ahmet Özer. Anneniz sizin gibi çok kıymetli evlatlar yetiştirdi demiş. Kardeşlerinden birisi PKK'lıymış. Buradan terörü övmek, terör örgütüyle ilişkili olmaya falan bağlıyorlar. Düşünün. 17 Ocak'ta Rıza Akpolat'ımıza, Beşiktaş Belediye Başkanımıza, Turpların büyüğü heybede diye diye. 20 Ocak'ta Gençlik Kolları Başkanımız Cem Aygün'e, aynı gün buna tepki verdik diye Ekrem İmamoğlu'na ve bana. 27 Ocak'ta 8 bin bilir kişiden dönüp dönüp aynı kişiyi seçiyorlar, milyonda milyarda bir ihtimalleri buluyorlar dedi diye Ekrem Başkan'a. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin dediğini haber yapan gazeteciye, söylemine destek veren aydına, yazara, çizere, akademisyene, tweet atanlara, siyasetçilere, siyasi parti genel başkanlarına kimsenin akıl edemeyeceği hukuk tanımazlıklarla. Ankara'da oturana İstanbul'dan, Antalya'da atılan tweet'e İstanbul'dan, Kayseri'ye yapılan açıklamaya İstanbul'dan sanki yetkisi varmış gibi gözaltılar yapıp başka şeyden gözaltına alıp başka şeyden tutuklayacak kadar gözü dönmüşlüklerle devam edip gittiler. Biz eğilmedik, yenilmedik, teslim olmadık, meydan okuduk. Ayağa kalkın dedik. Hep birlikte bu hukuksuzluğa direneceğiz. 28 Ocak'ta bu kürsüden Cumhurbaşkanı adayımızı ön seçimle belirleme kararını anlattık.
10 Şubat'ta kurultayımız hakkında, 11 Şubat'ta CHP'li belediyelere kent uzlaşısı operasyonuyla iki dava daha açtılar. Ekrem Başkan 21 Şubat'ta ön seçime başvuru yaptı. 22 Şubat'ta diplomasına dava açtılar. 27 Şubat'ta Beykoz Belediye Başkanımız Alaaddin Köseler'i, 3 Mart'ta İstanbul İl Başkanımız Özgür Çelik'e, 4 Mart'ta İstanbul İl Kongremize dava açtılar. İstanbul İl binasına dava var. Kongreye dava var, il başkanına dava var. Kapısında şanslı diye kedimiz var. Şanslı hariç hepimizle birden uğraşıyorlar. Tek dertleri var. Biz kazanacağız, onlar kaybedecek, bunu hazmedemiyorlar. 10 Mart'ta Ekrem Başkan'ın çevresinin mal varlıklarına el koymalar. 12 Mart'ta biraz önce anlattım. Ataşehir, Şişli, Sarıyer, Maltepe belediyelerinin 10 yıl önce, 12 yıl öncesine DHKPC bilmem ne safsatasıyla saldırmalar. Biz geçmişte görev yapsın, bugün burada görev yapsın. Bütün arkadaşlarımızı kimiyle yollarımız ayrılmış bile olsa, karşımızda aday olmuş bile olsalar, o günkü CHP bayrağını ellerinde tutuyordular. Biz bu arkadaşlarımızın kendilerine de, ailelerine de tüm örgütümüz olarak sonuna kadar sahip çıkıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi çıkar ilişkisi partisi değildir. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet fikrinin partisidir. Demokrasi fikrinin partisidir. Hukukun üstünlüğü fikrinin partisidir. Bunların hepsini bu topraklara taşıyan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisidir. Şimdi gelmişler bir yandan 6 farklı davayla Ekrem Başkan'a siyasi yasak getirmeye çalışıyorlar. Avrupalılar duyuyor, inanamıyorlar. Bir de diploma diploma neymiş o diyorlar. Vallahi Almanca'ya, İngilizce'ye tercümesi yok bunların burada yaptıklarının. Ekrem Başkan'a daha önce elini arkana bağlayarak yürüdün diye soruşturma açmışlardı. Daha beteri 35 yıl önce üniversiteden aldığı diplomaya dava açtılar. Ve şimdi eli kulağında yarın umuduyla bekliyorlar ki o diploma iptal edilsin.
Bakın, elimde İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'nün Ekrem Başkan'ı çağırdığı gazete ilanı var. Ekrem Başkan'ı çağırdığı. Sırf o mu? Bir yıl önce 50 kişi. O sene onunla bir 50 kişi. Sonrasında bir 40 kişi. İlan veriyor İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'nden. Diyor ki 90-91 eğitim yılında yatay geçiş yoluyla öğrenci kabul edeceğiz. 14 Eylül 1990 Cuma gününe kadar bize başvurun. Ekrem Başkan gazete ilanını görüyor. Geçen yıl kendi okulundan kabul edilenleri de biliyor. Ve oraya başvuruyor. Bakın, başvuru yaparken gerekli belgeler var. 1, 2, 3, 4. Diyorlar ya, yazı Türkiye'ye aitti. Türkiye'deki üniversiteler içindi. Diyor ki 4. Yurt dışından yapılan başvurularda. Diyorlar ki başvurdu ama o zaman denk miydi, tanınıyor muydu? Hiç ondan ilgilense der ki denklik listesindekilerden, tanıma listesindekilerden hepsini YÖK ilan ediyor. Ama YÖK diyor ki yurt dışından yapılan başvurularda adayın ayrılacağı yükseköğretim kurumunu tanıtan katalog veya benzeri dokümanların da eklenmesi diyor. Nereden geliyorsam bileyim, oranın özelliklerini tanıtanı da sen bana ver, ona göre karar vereyim diyor. Bundan 35 yıl önce İstanbul Üniversitesi ilanla çağırmış, başvuruyu almış, değerlendirmiş. Hatta 2 ders hariç geri kalan dersleri baştan alacaksın demiş. Sebebi burada 4 saat verilen ders orada 3 saatmiş. Buradaki içerik orada yokmuş. Bu üniversitenin öğrencilerine yetişmen için. 2 ders hariç tamamını almış, mezun olmuş, diploma almış. Şimdi bu üniversiteye, bu üniversitenin kapısında kuruluşu yazıyor. Kuruluşu yazıyor. Ambleminde bugün kullandığımız rakamlarla. Orada Roma rakamlarıyla. 1453. İstanbul'un fethedildiği sene kurulmuş üniversiteden bahsediyoruz. O üniversiteye şimdi diyorlar ki 35 yıl önce yaptığın çağrıyı inkar et. Birisi yüzünden hepsinin diplomasını iptal et. Bu üniversitenin dünyada saygınlığı mı kalır? Türkiye'de saygınlığı mı kalır? Üniversitede kişisel namusuna da kurumunun namusuna ve kurumsallığına da sahip çıkanlar duruyorlar. Onların üzerine inanılmaz baskılar kuruyorlar. Düşünün ki Cumhuriyet Başsavcısı birkaç hafta önce yollamış, yazı yolluyor. Ne oldu hadi işlem yap diye. İşlem yap diye yolladığında haber oldu.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı diploma iptali yazmadı diye hemen düzeltme yaptılar. Diploma iptali dahil bütün işlemleri yap demek istedik diye. Oradaki insanlar aynı Kartalkaya'daki 7 kişilik bilirkişi gibi kişisel ve şahsi onurlarına sahip çıkmak üzere böyle bir rezalete alet olmuyorlar, direniyorlar. Kendilerini tarih önündeki bu onurlu duruşlarını kararlılıkla sürdürmeye davet ediyorum. Onların arkasında kim olursa olsun sizin arkanızda Türkiye Cumhuriyeti'nin tamamı olacaktır. Namuslu bütün vatandaşlar duracaktır. Bir önemli konuyu hatırlatıp bir partinin genel başkanı ya öğleden sonra istifa edecek ya da o partinin genel başkanı bizim nasıl doğru söylediğimizi tescil edecek. Partilerinin tüzüğüyle, anayasayı değiştirmek istemeleriyle, Cumhuriyet'in kurucu kadrolarıyla olan sorunlarıyla kendilerine fevkalade mesafeliyiz. Aynı cümle içinde onların adını kolay kolay anmam ama Bursa Büyükşehir'de yapılan yolsuzlukları anlatırken özel kalemden normal günlerde, normal zamanlarda temsil ve ağırlama gideri için kullanılacak paraların seçim zamanında ya da siyasi partilere harcandığını, bu konuda özel kalem kayıtlarının olduğunu ifade etmiştim. Ve özel kalemden AK Parti özel buluşma, AK Parti il başkanlığına giden paketler, AK Parti binasındaki kokteylin giderleri, AK Parti temayül yoklaması, Ankara'nın istediği promosyonlar gibi harcamaların yanında Hüdapar Kongre yemek bedeli, Ülkü Ocakları yemek bedeli, Büyük Birlik Partisi yemek bedeli, DSP'nin lansmanı, TÜGVA'nın yemek bedeli, MHP Kemalpaşa harcamaları diye başlıklar olduğunu, faturalar olduğunu ve ödendiğini söylemiştim. Ne DSP'den, ne MHP'den, ne TÜGVA'dan, ne Ülkü Ocaklarından herhangi bir ses çıkmadı. Sustular çünkü biliyorlar ki söylerlerse belgesi ortada, kendilerine hadi bakalım bu masrafın senin tarafından ödendiğini göster deyip Bursa tarafından ödendiğini ispatlayacağız. Bu konuda ben Bursa Cumhuriyet Başsavcısını harekete geçin demiştim. Hüdapar'ın genel başkanı geçmiş.
Dedi ki eğer ispatlarlarsa bizim dedi kongremize, kurultayımıza, bize bir kuruş verilmedi. Bizim için bir şey harcanmadı. Asla Bursa Büyükşehir'den ne yemek bedeli ne bir başka bir şey almadık. İspatlasın, istifa ederim dedi. Şimdi ben Hüdapar'ın genel başkanına, tarih 1 Eylül 2023 Hüdapar Kongre. Tarih 8-10-2023 Hüdapar Kongre. Tarih 16-12-2023 Hüdapar Salon. Karşısında fatura numaraları var. Göstereceğim. Sonuncudan başlayayım. Tarih 16-12-2023 Hüdapar Salon. 16 Aralık 2023 19 kongreye çağırıyor. 1 Eylül 2023 Hüdapar Kongre diyor ya. Hüdapar'ın Yıldırım İlçe Kongresi'ymiş. Aha faturası burada. 8-10-2023 diyor ya. Yasin Börü anmasıymış Hüdapar'ın. Aha da faturası burada. 16-12-2023 kendi davet ettiği Bursa İl Kongresi'ymiş. Aha da oraya ödenen faturası burada. Şimdi Hüdapar'ın genel başkanı ya söz verdiği gibi partisinden istifa edecek ya da şunu söyleyecek kamuoyuna. Ben kongremde yemek parasını kendim ödedim. O faturayla bizim kongrenin yemek parası gibi gösterip parayı AK Partili Bursa Büyükşehir Belediyesi yemiş. Ben ilçe kongremin parasını ben ödedim. İşte faturası burada diyecek ve bu konuda Cumhuriyet Başsavcısına şikayette bulunacak. Şimdi Hüdapar'ın genel başkanından kamuoyunun önünde bugün akşam olmadan o kongrelerin tarih tarihte eşleşen fatura numaraları da yazan, tam o fatura numarasıyla da eşleşen bu kongrelerin paraları Bursa Büyükşehir'den size mi ödendi? Ödendiyse istifa et. Sizin adınıza bu paralar ödenmedi, kendin ödediysen faturasıyla ispat et ve Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulun. Size ödüyoruz diye o paraları kayıtlara geçirmişler. Bir iktidar ne zaman sertleşir? İktidar kendini güçsüz hissederse sertleşir. Siz hiç dünyada güçlü ülkelerin seçimler yaklaşırken Cumhurbaşkanı adaylarını ya da başbakan adaylarını ortadan kaldırmak için onlara dava açtıklarını, 35 yıl öncesinin diplomalarına saldırdıklarını, kumpaslardan medet umduklarını, 6 ay itiraz süresi olan kongrelere neredeyse yenisi yapılacakken saldırarak siyasi rakiplerini anketlerde kendilerinden 4 puan 5 puan öne geçmiş Türkiye'nin birinci partisini karıştırmaya çalıştıkları gibi yaptıklarını hiç gördünüz mü? İktidar kendini güçsüz hissederse saldırganlaşır, kendinden emin iktidarlar böyle şeylere tenezzül etmezler. Ama devleti idare eden bu iktidar yoksuluna bakamıyor, işsizine iş bulamıyor, enflasyonu düşüremiyor, kadınını, çocuğunu koruyamıyor. Yeni doğmuş bebekleri para için katlediliyor, seyrediyor, sorumluları cezalandıramıyor. Uyuşturucu çeteleri, mafyalar sokaklarda kol geziyor. Bu beceriksiz iktidar eliyle devlet kurulduğu günden beri en büyük acziyetini yaşıyor. Bunlar buna karşı bana saldırıyorlar, sana saldırıyorlar, partiye saldırıyorlar. Ekrem Başkan'a kendisini geçmişte 4 kez yenmiş, yapılacak ilk seçimde aday olursa 5. kez yeneceğinden emin oldukları Cumhurbaşkanı aday adayımıza saldırıyorlar. Biz bugüne kadar bunlara teslim olmadık. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmadık. Dışarıdan gelen saldırılara direndik. İçeride yapılan yanlışlara kan kustuk, kızılcık şerbeti içtik dedik. Buradan partimin eski yeni bütün yöneticilerini, eski yeni bütün milletvekillerini, eski yeni tüm üyelerini kucaklarken Cumhuriyet Halk Partisi'nde normal yollardan, legal yollardan partiyi ele alamayacak bir meczup odağın adliye koridorlarında bir takım meczuplarla, yalancılarla, bir takım sahtekarlarla, bir takım tuhaf uygulamalarla, iftiralarla aradıkları iktidarı onlara bu partinin asla ve asla teslim etmeyeceğini bilsinler. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de iktidarı sandıkta arar. Kendi içindeki iktidar da mahallelerden başlayan sandıklarla böyle saatin vidasından gelerek mahalleden, ilçeden, ilden ta kurultaya kadar gelinir. Öyle kayyum eliyle bilmem neyle Atatürk'ün kurduğu partiye gelip oturacaksın. Bu parti seni o koltukta oturmayı bırak, tükürükle boğar, tükürükle boğar.
Bir takım meczupların reputasyonları ilişkileriyle CHP'ye soruşturma açanların niyeti şudur. Aynı MHP'nin başına geldiği gibi. MHP'de kongreyle yönetim değişecekken birileri yönetimi alacakları saf dışı bırakmak için MHP'nin kongresini iptal ettirmek için AK Parti'ye gittiler ya. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimi varıp da AK Parti'den parti içi rekabet için merhamet dilenmeyeceğine göre diyorlar ki bu kayyum eliyle oraya birilerini koyarsak bugün nasıl o gün bize ip atan MHP bugün en büyük destekçimiz olmuştur. Bu yeni yönetim eliyle Türkiye'nin ana muhalefetini bize muhalefet etmeyecek, bize seçim kaybettirmeyecek, kendisi seçim kazanmayacak, bizi iktidarda tutacak bir aparata dönüşebilir. Aha buradan söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a da söylüyorum. Bütün planları kurgulayanlara da söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu kirli planlara alet olacak ne yönetici vardır ne bir üye vardır. Olanların, alet olanların topunun cezasını Gazi'nin partisi kendisi kesecektir. Meczuba teslim olmayız. Bu parti iktidara aparat olacaklara teslim edilecek bir parti değildir. Nokta. Bu partiden makbul muhalefet MHP çıkmadı, çıkmayacak, çıkaramayacaksınız. Nokta. Bu parti 1.750.000 üyesiyle ayaktadır. 23 Mart'ta Cumhurbaşkanı adayını belirleyecek. Erken seçim sandığını getirecek. Hepinizi gönderecek. Demokrasiyi getirecektir. Gazi'nin partisi ayaktadır. Gazi'nin partisi iktidara yürümektedir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Cumhuriyet Halk Partiliyiz. İyi ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.